Arkadaşlar, benim adım Buse Tezcan. Kamerada babam Tuncay Tezcan var. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. İlk olarak slime'ın malzemelerini tanıtacağım. Sonra da slime'ın yapılışını göstereceğim. İsterseniz hemen başlayabiliriz. Malzeme tanıtacağım. Ee, bir adet böyle bir beyaz şeffaf bir tutkalım var. Ilık bir suyum var boraks yapmak için. Şeffaf, şeffaf böyle plastik bir kapta. Böyle bir kaşık, iki tane kaşığım var. Birini karıştırmak için, birini de boraksı yapmak için kullanacağım. Bir kasem var slime'ı karıştırmak için. Ve böyle bir boraksım var arkadaşlar. İsterseniz hemen yapılışına geçebiliriz. Tutkalımı koyuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Daha var sanki içinde. Evet. Şimdi arkadaşlar boraksını yapacağım. İçinden şeyimi alayım, boraksımı kaşıkla. Arkadaşlar bir çay kaşığı yeterli oluyor. Ben de bir çay kaşığı yaptım. Karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, zaten belli oluyor. E, boraksı bu arada mavi kırtasiyede bulabilirsiniz. Söylemek istedim. Bunların hepsi mavi kırtasiyeden. Şimdi arkadaşlar birazcık tutkalımı karıştırıyorum. Şu şekilde birbirine toplanması için. Evet arkadaşlar, ben bu arada renklendirici kullanmayacağım. Yani siz isterseniz guaj boya kullanabilirsiniz. Gıda boyası kullanabilirsiniz. Ve sulu boya da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunların hiçbirini kullanmayacağım. Renklendiricisiz yapacağım. Şimdi karıştırdıktan sonra kaşığımı koyuyorum şöyle yana doğru. Bir kaşıkçık arkadaşlar. Fazla kaçırmam, kaçırmamak dileğiyle. Şöyle bir kaşıkçık koyuyorum. Ve arkadaşlar karıştırmaya başlıyorum yine. Arkadaşlar hemen bir etki görüyorsunuz zaten. Ama biraz daha koyabilirim. Çünkü çok vıcık istemiyorum arkadaşlar. Vıcık istiyorsanız, yani biraz sıvı olmasını istiyorsanız arkadaşlar, e, boraks koyabilirsiniz. Daha fazla. Ama ben çok vıcık istemediğim için biraz fazla koyacağım. Hemen bir etki görüyorsunuz zaten. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi biraz daha boraks koyacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, koydum. Çok azıcık koydum. Fazla kaçırmak istemedim. Karıştırdıktan sonra şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Ben bunu herhangi buzluğa, buzdolabına falan koymayacağım. Donmasını istemiyorum arkadaşlar.
Evet, çok güzel olduğunu sanıyorum. Arkadaşlar bir iki saniye böyle biraz elinize yapışıyor ama sonra hemen elinize yapışmasını gideriyor. Görüyorsunuz zaten. Bir top gibi oldu. Güzel. Ama arkadaşlar karıştırmak güzel. <laughs> Yani bir kaşık daha boraks koyabilirim belki. Ama arkadaşlar azar azar koyuyorum, görüyorsunuz. Evet. Çünkü biraz daha katı olsun <laughs> istedim. Eli yapış, yapışmaması için. Bence güzel oldu arkadaşlar. Çok beğendim. Renklendirici koysaydınız veya kırmızı pe-, kırmızı pembe gibi, pembe veya kırmızı olabilirdi. Ben beyaz istedim. Yani beyaz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli diye düşündüm. Alıyorum elime. Görüyorsunuz. Elime hiç yapışmıyor. Çünkü bayağı bir karıştırdım arkadaşlar. İlk alınışınızda birazcık yapışabilir arkadaşlar. üç kaşık kadar çay kaşığıyla çok azar azar arkadaşlar koymuştum boraksından. Güzel oldu arkadaşlar. Yapmanız, yaparsanız güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Benim slime'ım da bu kadar. Herkese bay bay arkadaşlar. Bay bay. Kapat baba. <laughs>